Bu yeni çocuklar için hazırladığımız dokuz on yaş ve üstü için, yani çocuk dediğimiz zaman sadece çocuklar için değil, büyükler de okuyabilir, veli emirler de okuyabilir. Bu Gizli Tapu adında beş kitaptan oluşuyor. beş kitapta beşi birbirini tamamlar. Yani birinci kitabı okuyup da tamam bu matal bitti diye bir şey yok. İkincinin de, üçüncü, dördüncü, beşincinin de okuması lazım. Bunun dışında bir soru cevap küçük bir kitapçık da yaptık ki okuyan çocuğumuz, gencimiz e, neyi okudu, hangi önemli noktalar aklında kalması için sorular sorduk. En sonunda da puan verdik özüne. Yani hem bir fikir e, çalışmasıdır hem de bu kitapta bizim özellikle Kerkük gibi bir önemli Türkmen şehrinde bütün bölgemizi, sokaklarımızı, tarihi yerlerimizi, coğrafi yerlerimizi, şahsiyetlerimizi tanımak için bu bir vesile oldu. Ee, bir şansımız oldu daha doğrusu bunu yazmak için. Takriben üç senenin bir çalışmasıdır. Bunun yanında üç dört tane ustalarımızın gözden geçirip tenkih ettiği bu kitabı. Ee, yine Türkmen kardeşlerimizden birisi Hümam Kutup tarafından içindeki resimler yapıldı. Dizaynı Said Salahi tarafından iç dizaynı yapıldı. Yani bir grup Türkmen'in e, el birliğiyle ortaya çıkan bir e, mecmua bir kitaptır. İnşallah bizim e, gençlerimiz, çocuklarımız okur da hem eskiyi hatırlar hem memleketteki olan ki şu anda adresi silinmiş, adı silinmiş veya binadır yıkılmış yerinde yok. Ha burada zamanında böyle bir bina vardı. Burada böyle bir adam yaşardı. Burada böyle bir fabrikamız vardı. Bunları tekrar hatırlamak için. Aynen böyle bir de en sonda bu e, her e, kitabın en sonda hedef birleştiği nokta Kerkük Kalesi'dir. Yani hedef bunu okuyan kişi batal, batal film dediğimiz e, en sonda Kerkük Kalesi'ni çıkar. Orada güzel bir e, eski bir sandık bulurlar. Sandığı buldukları zaman da içinde güzel bir tavsiyeler var, nasihatler var. Siz nasıl bu kalanı idare edeceksiniz, bu memleketi idare edeceksiniz. Böyle bir macerayla her e, fazla detaya girmek istemiyorum çünkü bu okuyucu da biraz zevkini alsın okurken. Yani her kitapta ayrı bir heyecan vardır. Ama birinde bitirip de o birinde de takip edecek, ötekinde de takip edecek. En sonunda e, güzel bir sonuçla özellikle okuyucu Yani içindeki olan şahısların yanında okuyucunun da bu kitapta devri var. Bu diyebilirim Türkmen edebiyatının ilk macera kitabıdır, romanıdır. Hatta bu tarzda Türk edebiyatında nadiren bir tarzdır. İnşallah elimizden geldiği kadar muvaffak olmuşuz da. İnşallah okuyucular da beğenir. Aynen öyleydi, evet. Aynen. Şimdi ben takriben beş seneden fazladır Türkmen çocuklarının üzerine e, odaklanmış çalışmalar yapmaktayım. Bu da nedir? Bizim Türkmen edebiyatında çocuk edebiyatı çok zayıftır. Hemen hemen yok kimindir. E, o nedenle biz bunları daha öge çıkartmak için, bunları daha iyi beslemek için çocuk edebiyatına yöneldik. İşte hikayelerle, tarihi eserleri dile gelen ünlü şahsiyetlerimizi, şahsiyetlerimizi bunlar ki bizim... Ha, e, tabii tabii o yirmi kişi Türkmen şahsiyetleri hayatlarını kısaca resimli olarak çocuklara tanıttık. Yani bir çocuğumuz e, demesin benimden önceki abilerim, dedelerim, büyüklerim ne gibi eser ortaya koydu? Kanıtları var ortada. Bu da bunu gösterir. Irak'ta Türkmen milletinin çok iyi bir kültüre sahiptir, iyi şahsiyetlere sahiptir. Her alanda. Yani sadece şiirde, hoyratta değil, tiyatro oyunlarında da, hikaye romanı yazarlarında da, gezi olaylar şeylerinde, e, seyahatname dediğimiz o konularda kitapları var, araştırma kitapları vardır. Bunlar hepsini, bu şahsiyetleri Türkmen'in Tel Afer'den tamamen Deli'ye kadar bütün şahsiyet, yirmi Türkmen önemli şahsiyeti dile getirdik. E, el, elbet bu da önemlidir. Çocuk sadece düz yazı okumakla da olmuyor. Çünkü bu da e, hem okuyarak hem de gözü de aklında kalsın bazı resimler de her e, bölüme ilave ettik. E, umarım çocuk sıkılmadan, sıkılmadan okur da ve hem eğlenir hem bilgi sahibi olur. Aha, bu kitaplar acizane bedava olarak e, te, e, bastırdık. Bizim Kerkük Kardeşlik Ocağı'nda isteyen kişi rahat rahat alabilir bu kitapları. Hala ben burada bir şeyi de altına çizmek isterim. E, Türkiye'de e, Y T B dediğimiz yurt dışı Türk topluluklarının tarafından bana çok destekleri oldu. Onlara teşekkür ederim. Yönetime teşekkür ederim. Başkan'a teşekkür ederim. Bunun basımında çok destekleri oldu bana. Çünkü çok külfetli bir iştir. E, bunu hiç tereddüt etmeden yanımda durdular. E, baskısında destek verdiler. Maddi manevi destek verdiler. Ben de onlara sizin kanalınızla teşekkür ederim.
Kardeşlik Ocağı bugün bir e, yeni bir e, faaliyet gerçekleştirildi burada. E, o faaliyette Sayın Kemal Hoca Beyatlı'nın e, yeni romanı Gizli Tapu adıyla her zaman e, Sayın Kemal e, Hocamız e, çocuklar yanındadır. Güzel bir şekilde yazmış kitapları. E, şeyde coğrafyasını şey edir, yani kitapların birisinde Kerkük'ün coğrafyasını vasfedir. Çocuğun birisi nasıl dolanacak yani mesela Begler Mahallesi'nden dolanır, Kore'ye, Kore'den atlanı o bir tarafa köprü başını geçer, sonra kalaya geçer, Cüt kahveye, yani güzel bir şekilde serdeydi özünü. Ee, biz her vakit e, bu gibi faaliyetleri tevzi ederiz.